Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzik severler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaşıyorsanız kısaca kendimden bahsedeyim. İsmim Ali Kocaoğlu, 40 küsür yıldır müzik ve bağlama eğitmenliği yapıyorum. Hala da devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, bugünkü çalışacağımız eser Zülfü Livaneli'ye ait bir beste. Güneş topla benim için. Arkadaşlar, eserimiz dört dörtlük ve başlıkta si bemol değiştirme işaretimiz var. Yani si'yi bemol olarak orta telde, bakın burada dördüncü perdeye çökerek çalacağız. Ama türkünün bazı yerlerinde si'miz natürelde oluyor. Bakın şurası altıncı perde. Natürel olduğu yerlerde de 3 numaralı parmağımızla si'yi natürel çalacağız. Bir de ne var? Bir de fa tam diyez, yani diyez 3 değil, fa diyez var. Fa'yı da alt telde, bakın fa diyezi de gene 3 numaralı parmağımızla 6. perdeye alt telde çökerek seslendireceğiz. Şimdi arkadaşlar önce hem okuyup çalacağım, sonra da sadece çalacağım. İlk iki ölçümüz. Birinci portenin iki ölçüsünü çalıyorum ve okuyorum. Dinliyorsunuz. Sol, la, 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 mi, la, la, sol, la, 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 fa, sol, la.
Şimdi arkadaşlar bu ilk iki ölçümüzde kullandığımız bir sıyırtmalı tezene dediğimiz tezene var. Bakın tezeneyi la la diye iki defa vurmuyoruz. Ve birdenbire de şöyle çekmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bunun ikisinin ortası. Bak şöyle biraz kameraya yaklaşayım. Tezeneyi daha sağlıklı göresiniz diye bakın. Ağır çekimi. Tezene aşağıdan yukarı doğru çıkarken orta ve üst teli yalayarak çıkacak adeta. Ne birdenbire çıkacak ne de iki defa şöyle şöyle vuracağız. İkisinin ortası. Arkadaşlar. Evet, bu ilk iki ölçümüzde bu tezeneyi kullandık. La la lalarda. Bir daha dinleyin. Burası çok önemli çünkü belki de ilk defa sıyırtmalı tezene yapacaksınız. Ve başında röprizle, sonunda röprizle burayı iki defa çalın diyor bize. İki defa seslendirin diyor. Bir aşağıdaki portaya iniyoruz arkadaşlar. Gene iki ölçüyü peş peşe seslendireceğim. Bu iki ölçümüz de iki tekrar. Yalnız burada arkadaşlar dolap var. Birinciyi çalarken, birinci tekrarı çalarken birinci dolabı, ikinci tekrarını çalarken ise birinci dolabın yerine ikinci dolabı çalıyoruz veya okuyoruz. Dinliyorsunuz. La mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol la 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 mi la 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 mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol la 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 fa sol la. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bölümde iki ölçü çaldık peş peşe. İkinci ölçüde si önce bakın natürel oldu. Do do si re. Ondan sonra tekrar si bemol oldu. Si la si sol. Buna da dikkat ediyorsunuz. Bir daha çalıyorum burayı okumadan.
Evet arkadaşlar, burası saz bölümü, ilk giriş bölümü. Şimdi bundan sonra şan bölümü, sözlerin başladığı bölüm başlıyor. Gene 2-2 çalıp ve okuyorum, dinliyorsunuz. Gene bu bölümdeki iki ölçüde iki tekrar. La, do, si, la, si, la, si, sol, la, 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 mi, la, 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 do, si, la, si, la, si, sol, la, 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 fa, sol, la. Şimdi sadece çalıyorum. Ve sonrasındaki bölümler, saz bölümünde de rastladığımız iki ölçü yine peş peşe yazılmış. Evet, okuyorum ve çalıyorum önce. La, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, mi, do, si, si, la, la, do, do, si, re, si, la, si, sol, la, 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 mi, la, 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 mi, mi, re, mi, re, re, do, re, mi, do, si, si, la, la, do, do, si, re, si, la, si, sol, la, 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 fa, sol, la diyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Önce bunu parça parça, ölçü ölçü, gerekirse bir ölçü bir ölçü, hatta ölçüyü bile yarıya bölüp çalışabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırır. Ondan sonra birleştirebilirsiniz. Dediğim gibi şimdi bunu arkadaşlar baştan sona biraz daha hızlı, deminki çaldığımdan biraz daha hızlı olarak tümünü çalayım.
Evet arkadaşlar, bu zaten çok hızlı değil bu eserimiz. Bu deminki çaldığımdan az birazcık daha hızlı. Gördüğünüz gibi. Evet, bugünlük bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu bizim için çok önemli. İyi çalışmalar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.